Hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Ben Damla. Samimi Okur. Ay, video çekmeyi özlemişim. Umarım siz de benim <laughs> videolarımı özlemişsinizdir. Özlediniz değil mi? <laughs> Asla zorlama yok. Çok uzun bir süre YouTube'a uzun bir video atamadım. Bunun sebebi öncelikle köye gitmiş olmam ve ikincisi hastalanmış olmam. Şu an daha iyiyim. Daha 2 gün önce falan iyileştim ama bugün iyi hissediyorum kendimi. Dedim ki YouTube'a Ağustos ve Eylül ayı okuduklarım videosu çekeyim. Çünkü Ağustos ayında da çekemedim. Hazır Eylül'ün sonu gelmişken de ikisini bir videoda bitirelim istedim. Bugün bu videoda 12 tane kitaptan bahsedeceğim. Lütfen yorumlarda hayatın nasıl gittiğini yazın. Çok uzun zamandır video çekemediğim için hani her şey yolunda mı falan beni güncellerseniz sevinirim. İsterseniz daha fazla uzatmayayım ve videoya geçelim. Başlayacağımız ilk kitap. Tolkien'dan Büyük Wootton Demircisi. Arkadaşlar bu kitap ince gördüğünüz üzere. Ama bundan daha da ince bu kitap aslında. 60 sayfa falan bu kitap. Sonra kitabın ilk hali var. İlk haline yer vermişler bu baskısında. Daha sonra Tolkien'in bayağı kendi metinlerinin görselleri var. Hatta size gösterebilirim. Bu şekilde. Bütün o üstündeki karalamaları ya da aldığı notlarla bayağı koymuşlar bütün metni. Aynı şekilde bir galeri kısmı da var. Çizimleri de yer alıyor kitabın. Güzel bir baskıydı. Ben beğendim bu baskısını. İçi böyle. Konusunu anlatayım. Tolkien anlattığı hikayeleri İsa'nın doğumundan almayı sever, siz de bilirsiniz ki çok anlatmak istediğine varana kadar biz o kadar çok fazla şey öğreniyoruz ki bu kitapla ilgili. Neden ben de anlamadım. Okuyorum okuyorum. Ana karakter bir aşçı. Hayır, ana karakter aşçının yardımcısı. Hayır, ana karakter aşçının yardımcısının yemek yaptığı bir çocuk. Hayır, aslında o çocuğun inanılmaz bir serüvendi öncelikle. Ana karakter anlamak bile bir serüvendi bu kitapta. Beğendim. Hiçbir sıkıntım yok. Sadece birazcık yoruldum okurken. Özellikle anlamaya çalışırken. Ama kitap güzel. Kitapta her 24 yılda bir falan, şu an tamamen sallıyor da olabilirim. Çok uzun zaman oldu bu kitap okuyalı. Bir şenlik yapılıyor. 24 olsun. Tam hatırlamıyorum. Yazarım buraya bir yere hatırlarsam. 24 yılda bir, 24 tane çocuğun bir araya getirildiği bir ziyafet, bir tatlı şöleni gibi düşünebilirsiniz ve bu aşçı, bunu yapacak olan aşçı hayatında sadece bir kere bu şerefe nail olabiliyor. O yüzden özellikle pastaya ekstra bir çaba gösteriyor. Ama o zamanın aşçısı biraz tuhaf bir herif. Yani içine çok değişik bir şey katıyor pastanın ve aşçının yardımcısı diyor ki yapma. Ama aşçı dinliyor mu? Tabii ki hayır. Her neyse, ondan sonra onu pastanın içine koyuyorlar. Ne olduğunu söylemeyeyim, sürpriz olsun size de. Onu pastanın içine koyuyorlar. Sonra o çocuklardan birine denk geliyor.
<laughs> Bence güzel bir kitaptı. Tek kitap, seri falan değil ama Tolkien'a başlamanız için uygun bir kitap mıdır? Olabilir. Olmayabilir de bilmiyorum. Daha önce hiç Tolkien okumadıysanız belki Hemli Çiftçi Gils'la ya da Roverandom'la başlayabilirsiniz. Devam ediyorum. Sonraki 3 kitabı birden vereceğim size izninizle. Çünkü bir serinin parçaları, o da Made in Abyss'in 2. 3. ve 4. cildi. Ben bu kitapları arka arkaya gömüyorum demiştim daha önceki bir videoda. Sanırım bir önceki videoda. Doymuyorum yani. İnanılmaz bir kitap. İnanılmaz bir dünyası var. 16 yaş üzeri, bir kez daha söylüyorum. Ne olur. Bana diyorsunuz ki niye 16 yaş üzeri? Smut falan yok zaten. Smut olursa 18 yaş üzeri olur. Bunlar 16 yaş üzeri çünkü çok karanlık bir teması var. Çok tuhaf şeyler dönüyor. Lütfen. Rico ile Reg'in yolculuklarına devam etmelerini okuyoruz. Rico'nun annesini bulma çabasında Abyss'in içine dalmalarını ve deli dehşet saçma sapan yaratıklarla ve saçma sapan hastalıklarla mücadele etmelerini okuyoruz. Made in Abyss'i bilenler bilir. Bir asansör sahnesi, bir de bir kırık kol sahnesi var. Çok kötüydü. Çok kötüydü. Yani iyi anlamda kötüydü. Çok iyiydi. Ama çok kötüydü. Bilmiyorum, ben bu seriyi çok beğeniyorum. İkincinin kapağı bu. Gittikçe karanlıklaşan bir teması var. Üçüncüsü bu. Dördüncüsü de bu. Abi Miti falan ne oldu yani? Ben Reg'i çok seviyorum. Nanachi'yi de aynı şekilde. Rico'yu da aynı şekilde tabii ki ama Reg'i inanılmaz çok seviyorum. Reg bir robot arkadaşlar. Bir cyborg ve Abyss'in içine daldıklarında diğerleri gibi etkilenmiyor Reg. O yüzden Rico'nun yanında olması güzel ve arkadaşlıkları o kadar güzel ki. Bu kitaplarla ilgili tek sıkıntım ne biliyor musunuz? Yazımda çok yanlış var. Çeviriyi bilemem. Japoncam yok. Ama yazımda çok yanlış var. Mesela bağlaç olan D'lerin, D'ların birleşik yazıldığı ya da birleşik yazılması gereken şeylerin ayrı yazıldığı çok fazla sık görülen bir şey bu kitaplarda. Onlar biraz benim dikkatimi dağıtıyor. Onun dışında hiçbir problemim yok. 16 yaş üzeriyseniz Made in Abyss'i öneririm. Sonrakilere geçiyorum. Bir sonraki kitap benim bu videoda anlatmak için epeydir beklediğim bir kitap. O da Aziz Ayyaş Efsanesi. Bu kitap bakın şu kadar. Kaç sayfa biliyor musunuz? İnanmazsınız yani. 50 sayfa. Hem çok geri çizdim hem de çok beğendiğim bir kitap oldu bu. Klasik okumaya alışkın değilseniz bir tık ağır gelebilir. Çok fazla diyalog yok. Ama var olan bir durumu anlatıyor olaylardan ziyade. Bu da aşırı fakir, evsiz bir adamın eline geçen bir parayı, borç bir parayı geri ödemek istemesini ama bir türlü ödeyememesini okuyoruz aslında. Bu kitap yazarın ölümünden hemen önce tamamladığı son kitap. İnsanların mucizelere ne kadar kolay alışabileceğini anlatan bir kitap. Ben çok beğenmiştim. Çok da ince bir kitap. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Bence okuyun. Sıradaki. Bir sonraki kitaba dair yaptığım bazı videolar, shorts ve reels videoları inanılmaz tuttuğu için bu kitabı Türkiye'ye benim okuttuğuma inanıyorum.
R.U.R. Rossum'un Evrensel Robotları. Arkadaşlar bu kitap ben bir önceki videoda bu kitabı kargodan çıkardığımda, paketten çıkardığımda bile demiştim ki bu çok iyi bir kitap olacak gibi gözüküyor. Yanılmadım. Bu kitap 1921'de yayınlanmış bir bilim kurgu tiyatrosudur. 1921'de yayınlanmış bilim kurgu, tiyatro ve robot kelimesinin geçtiği ilk metin. O zamanlar robot diye bir kelime yok. Robot gücü o kadar güzeldi ki bir avuç adam var. Bunlar uzak, ücra bir adadalar ve bir fabrikadan sorumlular, robot üretiyorlar. Sonra bir kadın geliyor bu adaya. Adamların hepsinin aşık olduğu bir kadın. Siz de takdir <laughs> edersiniz ki. Kadın aslında robot ayaklanması çıkarmaya geliyor. Ama sonra adamlardan birine aşık olduğu için o adamla evleniyor ve odada yaşamaya devam ediyor. Var olan düzen o kadar ilginç ki. Adamların düşüncesi çünkü hep şu. Boğazımıza kadar kumaşa, boğazımıza kadar arpaya, buğdaya batacağız. Yemeğe, erzağa batacağız. O yüzden çalışmamıza gerek kalmayacak. İnsanların çalışmasına gerek kalmayacak. İnsanlar varlık olarak en üstün hallerine gelebilirler sonunda. Düşünce buradan çıkıyor aslında. Ama sonra nerelere gidiyor? Nerelere? Çok güzel bir kitaptı. Gerçekten çok güzel bir kitaptı. 10 üzerinden 10'luk, 10 üzerinden 100'lük bayılırsınız diye düşünüyorum. Çok güzeldi ya. Keşke tiyatrosu olsa da izlemeye gitsek. Tiyatrocular bayıldım. Çok güzel bir kitaptı. Bence hangi tür okuyorsanız, hangi türü seviyorsanız da yine severek okuyacağınız bir kitap. Bunu söyleyecek kadar da ileri gidiyorum ve devam ediyorum. Bu arada bu video bir beyaz eyeliner kaosu olabilir. İlk defa beyaz eyeliner çekiyorum. Nasıl gözüküyor onu da bilmiyorum şu an kamerada. Sonraki. Üç Kız Kardeş, Anton Çehov. Çehov severim. Durum öykücüsüdür. Ben de bir durum öykücüsü olduğuma inanıyorum. Ve Çehov okumayı severim. Yes. Ama bu o kadar hoşuma gitmedi. Neden biliyor musunuz? Ben de bilmiyorum. <laughs> Arkadaşlar Aşk-ı Memnu tadında. Aşçının şoföre, şoförün uşağı. <laughs> Gerçekten öyle bir kitap. İnanılmaz çarpık ilişkileri var. Demiştim ki bir saniye ne oluyor şu anda? Bunlar üç kız kardeş. Bunların bir de erkek kardeşleri var. Babaları vefat etmiş falan. Her şey öyle başlıyor. Ama o kadar karmaşık geldi ki başta bana algılaması. Biraz zor alıştığım için okumakta da zorluk yaşadım. Güzeldi ama Çehov'un en sevdiğim kitabı mı değil sanmıyorum. Yani daha iyi kitaplarını okuduğuma inanıyorum Çehov'un. Sonraki. Sonraki kitap benim yazarının daha önce okuduğum bir kitabını çok beğenmem dolayısıyla alıp okuduğum bir kitap. O da Wendigo. Yine Algernon Blackwood'un daha önce Söğütler kitabını okumuştum ve çok güzeldi. Arkadaşlar Söğütleri beğendiyseniz bunu da alın okuyun çünkü çok benzer. Nasıl anlatacağım bilmiyorum ya. Böyle gerilim kitaplarındaki gerilimi, korkuyu anlatamazsınız ya. Hissetmeniz lazım. Yani yine bilinmeyen bir varlığın saldırısı söz konusu. Tuhaf, korkutucu, ürkütücü bir saldırısı. Güzel bir kitaptı.
Söğütleri okuduysanız, beğendiyseniz Wendigo'yu okuyabilirsiniz. Ya da Wendigo'yu okuyup beğenip başka bir şey, aynı türde başka bir şey okumak isterseniz Söğütleri okuyabilirsiniz. Nice. Bir korkumuz daha var bu ay okuduğum. Çok güzel bir korku kitabı. Maymun Pençesi ve Diğer Öyküler arkadaşlar. Kim bunun yazarı? W.W. Jacobs. İçindeki hikayeleri söylüyorum size. Maymun Pençesi, Üç Kız Kardeş, Mezar Ev, Jerry Bundler, Esmer Adamın Hizmetkarı ve Kuyu. Çok iyiydi ya. Gerçekten çok iyiydi. Bakın Maymun Pençesi inanılmaz. Ben Maymun Pençesi hikayesini bitirdim. Çok az daha, 16 sayfa falan. Maymun Pençesi hikayesi bitirdim, şey oldum böyle. Daha nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Maymun Pençesi 3 Kız Kardeş de çok iyiydi. Maymun Pençesi'ni anlatayım mı sadece? Maymun Pençesi'nde bir maymun pençesi var. Gerçek. Tılsım gibi bir şey bu. Adamın biri diyor ki bu lanet olası zıkkım. Bunu yapan kişi öyle bir yapmış ki, Hintli birisi yapmış. Öyle bir yapmış ki 3 kişiye sadece 3 tane dilek hakkını gerçekleştirme şansı sunuyor. Ama adam bir yandan da şey diyor hani keşke hiç bulaşmasaydım buna, rezalet bilmem ne carçurt. Ama tabii ki bizim ana karakterimiz akıllanır mı? Akıllanmaz. Kendisi eşiyle yaşayan yaşlı bir adam, bir de genç oğulları var, işe gidiyor falan, öyle bir çocuk. Adam diyor ki tamam bana ver. Alıyor. Öncelikle 3 kişiye 3 dilek hakkı bağışlayan bu şeyin ilk kişisi zaten Hintli adamın kendisi. Kendi yaptığı şey. İkincisi satın aldığımız adam. Üçüncü şanslı kişimiz de bu herif. 200 dolar falan borcu varmış. Diyor ki 200 dolar borcum kapansın. 200 dolar istiyorum. Neler ya, 200 dolardan çıkan neler oldu yani, inanmazsınız. Çok güzel bir kitaptı ya. Ya hem çok kısa hem çok vurucu böyle. Hani bunu gerçekten ateş başında birilerini korkutmak için anlatabilirsiniz buradaki hikayeleri. Çünkü ben okurken şey oldum böyle. Yani bilmiyorum, o kadar güzel ki mesela Jerry Bundler çok güzel, Mezar Ev çok güzel bir hikayeydi. Korku seviyorsanız öneririm. Bir sonraki kitabımızı göstereceğim ama ben şu an bu kitabı bitirmedim bu videoyu çekerken. Eylül ayı son okuduğum kitap olacaktır diye tahmin ediyorum. O yüzden bu videoyu yine almak istedim. O da Baron Bagge. Betimlemeleri çok başarılı bir kitap. Bir askeri bir bölük bu arada kitabın ana şeyi, teması. Yani bir askeri bölüğün ilerleyişini okuyoruz. Ve başlarındaki herifi hiç sevmiyorlar. Çünkü çok değişik yöntemleri olan bir adam. Değişik bir mizacı var. Başarısız değil. Başarısız bir komutan asla değil ama sorgulanabilir. Sadece biraz şaibeli bir ilerleyişi var. Bir dar ağacı sahnesi vardı. O kadar etkiledi ki beni. Çok güzeldi. Yani sizi o dar ağacının dibine götüren bir kitap. Betimlemeleri o kadar iyi bence. Henüz bitirmedim. Beni ne bekliyor bilmiyorum. En son bir kadın karakter geldi. Neler olacak hiçbir fikrim yok. Ama güzel ilerliyor. Bu kitap hakkında daha sonra daha fazla konuşma ihtiyacı hissedersem Instagram'da sizi darlarım büyük ihtimalle. Sonraki Joseph Campbell'ın Kahramanın Sonsuz Yolculuğu. Arkadaşlar bu kitap tek oturuşta okunup bitirilebilecek bir kitap değil bence. Çünkü size mitolojide karakterlerin yolculuklarının, hikayelerinin nasıl ortak bir şema gösterdiğini anlatıyor. Ve bunu da yine inanılmaz çeşitli mitolojik hikayelerden örnekler vererek yapıyor. O yüzden böyle tek oturuşta 800 tane mitolojik öyküyü okuyup da tamam yes bitti diye kitabı kapatıp <laughs> devam edebileceğiniz bir şey değil bu. Öyle olsa bile aklınızda çok kalmaz diye düşünüyorum. Bakın ben mesela görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bazı yerleri işaretledim şu an, orada bıraktım. Sonra devam edeceğim. Güzel, gayet güzel, açıklayıcı, faydalı olabilecek bir kitap olduğunu düşünüyorum. Özellikle böyle öykü anlatıcılığına merak duyuyorsanız. Sonraki ve son kitabımız. Raven Mührü. Bu kadar yeri işaretledim. Arkadaşlar bu kitabın bunu nasıl anlatacağım size? Çeşitli bakış açılarıyla yazılmış öncelikle. Çeşitli bakış açıları ve geçmiş ve gelecek arasında kurulan bağlantılarla anlatılan bir kitap bu. Kurgusu bence zordu ama çok güzel başarılmış olduğunu düşünüyorum. Her şey aslında Paris'te başlıyor. Bu kitabı gördüğünüzde Paris'te başladığını düşünmezsiniz. Ben de düşünmedim. Her şey Paris'te başlıyor. Ana karakterimizin ismi Esme. Bu kızın hayatında birkaç senenin boşluğu var. Geçmişindeki travmalardan kaynaklandığına inanıyor ve bayağı bir boşluk var ve ne olduğunu hatırlamıyor orada. Biz de bilmiyoruz haliyle. Sonra birden bizi şak diye kitap geçmişe götürüyor. Başka bir karakterin başka bir dünyanın olduğu yere, Zeus'un oğullarından birisine. Bu çocuğun ismi Endymion. Raven bunların direkt hani tanrı soyundan gelenlere verilen bir mühür. Tanrı statüsünden daha üstün gibi bir şeyler aslında, bayağı güçlüler. Yani diğer sıradan tanrılardan bin kat daha güçlüler, bin kat daha zor ölüyorlar. Diyor ki bana ayrı bir yer ver, ayrı bir dünya ver, ayrı bir yerim olsun falan. Babası diyor ki okey ama Zeus bu yani Zeus da burada bile güvenilir mi? Hayır tabii ki. Zeus Endymion'un yanına Poseidon'u veriyor yaveri olarak. Ve diyor ki tamam ama bir koşulum var. Ne olduğunu söylemeyeyim yine spoiler olmasın. Arkadaşlar bu kitabın gidişatı hakikaten çok güzeldi. Geçmişte 1500'lerin Atlantis'inde yaşanan olaylar ve günümüzde yaşanan olaylar ve kişiler inanılmaz bağlantılı. Bu tanrılar ve Raven'lar ve bir de alşimistler var. Bunların hepsi aslında günümüz dünyasında başka isimlerle varlar ama siz onları okurken hangisinin hangisi olduğunu bir türlü anlamıyorsunuz. Sürekli şey düşünüyorum mesela Esme kim? Esme kim? Çok iyi bir kitaptı. Gerçekten iyi bir kitaptı. Yazarın söylediği bu birinci kitap henüz. Bu birinci kitap olduğu için daha olayların girdiği kitap değil. Benim bu kitapla ilgili en büyük sıkıntım mekan betimlemesinin hemen hiç olmamasıydı. Yani Atlantis'e dair ya da toprak yola dair benim kafamda hiçbir görüntü yok. Yazarın söylediği bu bir giriş kitabı ve ikinci kitap. Yani kitabı şöyle planlamış. Giriş, gelişme ve sonuç şeklinde. Bu giriş kitabı, gelişme kitabında daha çok betimlemeye yer verecekmiş. Atlantis falan daha çok görecekmişiz. O zaman anlatacakmış bize her şeyin nasıl olduğunu. Ben bu seriye devam etmek istiyorum. Yazımı gerçekten hoşuma gitti. Asla basit değildi. Şöyle de bir karakter kartı var. Ben bir karakteri, şuradan bir karakteri, kim olduğunu söylemeyeyim spoiler olmasın, çok sevdiğimi söylediğimde yazar bana dedi ki Damla, o karaktere çok bağlanma.
O karakterin kaderi güzel değildi de. Sonuç olarak Ağustos ve Eylül aylarında okuduğum kitaplar bunlardı. Ağustos ve Eylül biraz zor aylardı benim için. Çünkü Gümüş Yürek 2'yi teslim etme sürecimde ve hani tasarımlar, bilmem neler, yayına hazırlama, carçurt çok dolu dolu bir aydı ikisi de. Ona rağmen iyi okuduğuma inanıyorum. Siz neler okudunuz? Bu iki ayda en sevdiğiniz kitap neydi? Lütfen biz de yararlanalım. Seviyorum. Hoş kitaplardı. Geri dönmek güzel. <laughs> İsterseniz daha fazla uzatmayayım ve kapanışa geçelim. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı isimle, Samimi Okur ismiyle hem Instagram'da hem TikTok'ta hem de Wattpad'de varım ama Wattpad şu an kapalı. Bin Kitap'ta da DNA Archeron ismiyle varım. Instagram'da daha aktifim. Bin Kitap'ta kitaplara dair alıntıları paylaşıyorum. Takip etmek isterseniz. Gümüş Yürek benim kitabım. Okuyup düşüncelerinizi benimle paylaşırsanız çok sevinirim. İkincisi çok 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 yakında çıkacak. Gümüş Yürek'e dair bilmek istediklerinizi de Gümüş Yürek Konuşuyoruz isimli videoda bulabilirsiniz. Bir sonraki videoya dek lütfen kendinize çok iyi bakın. Kitaplarınızı okuyun, ödevlerinizi yapın ve bol bol su içmeyi unutmayın. Ve bir sonraki videoda görüşelim.